Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda takipçi hesabı inceleyeceğiz. Arkadaşımız bu takipçi hesabı inceleme çekilişini kazanmıştı ve bugün müsait oldum ve hesabına girdim. Ölümsüz takım yapmaya çalıştım ki yaptım da. Güzel bir ölümsüz takım oldu ama tabii ki geliştirmesi gerekiyor. Onları anlatacağım. Yalnız bu videomuzda biraz daha böyle ölümsüz takımlar hakkında, özellikle hasar bloklama mı, öldürülemezlikle mi yapılan ölümsüz takımlar iyi, o tarz teknik konuları inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle arkadaşımızın hesabına girelim. Evet, hesabına girelim. Hesabı çok güzel. Yani birçok alternatif olarak ölümsüz takım yapılabiliyor. Kule var, insan yiyen var, kafa parçalayan var, işte acı sorumlusu var ve ikinci kulesi de var mahzende. Öyle hatırlıyorum. Evet, ikinci kulesi de var. Yani birçok alternatif takım yapılabilir. İki tane kule ile, bir kule bir insan yiyenle, insan yiyen acı sorumlusu ile, bir arayıcıya Batman takım yapabilir iki tane kuleleriyle vesaire vesaire. Çok fazla alternatif ölümsüz takım var. Yalnız arkadaşlar ben ölümsüz takımını yaptım bu hesapta. Onu göstermeden önce hangi ölümsüz takımlar daha güzel hasar vurur o konuya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi iki tane ölümsüz takım yapılabiliyor. Hatta 3 farklı ölümsüz takım yapılıyor. Birincisi hasar bloklama veren kule gibi, savaş dökümcüsü gibi kahramanlar ile. İkinci olarak öldürülemezlik veren insan yiyen Sir Nicholas gibi kahramanlar ile. Üçüncü olarak da ölümün ardından canlandırma veren kahramanlar ile. Ölümün ardından canlandırma veren kahramanlarla yapılan ölümsüz takımlar çok fazla başarılı değil. O yüzden bunu bu yarışın içine almıyorum bile. Ölümsüz takımlar içerisinde hasar bloklama mı güzel yoksa ölümün ardından canlandırma yapan kahramanlar mı güzel? Ve geriye kalan hasar bloklama ve ölümsüzlük arkadaşlar. Bu iki avantajla yapılan ölümsüz takımlardan hangisi daha yüksek hasarlar vurur? Şimdi hasar bloklama ile yapılan ölümsüz takıma geçelim. Bildiğiniz gibi kulede ve savaş dökümcüsünde var bu özellik ve yeni gelen cüce, epik cüce vardı. İsmi neydi aklıma gelmedi, onda var hasar bloklama. Şu şekilde. Şu avantaj. Arkadaşlar hasar bloklama, rakipten aldığınız hasarı hiçbir şekilde kahramanlarınız, hiçbir tane müttefik kahramanınızın HP'si düşmüyor. Ve bunun için de bu kahramanla yapılan ölümsüz takımlarda şu ustalıklar, şöyle göstereyim. Şu ustalıklar bu aslında devreye giriyor. Pardon, bu ustalık devreye girmiyor arkadaşlar. Yani bu beceriyle max HP'sinin %25 veya daha fazlasını kaybettiğinde %51 ihtimalle karşı saldırı ihtimali maalesef devreye girmiyor. Çünkü kulenin vermiş olduğu hasar bloklamada hiçbir kahramanımızın max HP'si %25'in veya daha fazlasını kaybetmiyor. Yani max HP'si devamlı olarak sabit kaldığı için bu beceriden maalesef şey alamıyoruz. Verim alamıyoruz. Yani ekstra bir karşı saldırı yapmıyoruz ve aynı zamanda Hasar bloklamada şu beceri devreye giriyor arkadaşlar. Çünkü takımınızın içerisinde dezavantaj bloklama olmadığı için insan yiyen bildiğiniz gibi dezavantaj bloklama da veriyor ölümsüzlükle birlikte. O zaman da insan yiyen bu ustalık devreye girmiyor. Bildiğiniz gibi bu iki ustalık ekstra rakibe karşı saldırı yaparak hasar arttırabiliyoruz bu iki ustalığı açarak. Şu görmüş olduğunuz iki ustalık. Kuleli takımlarda şu ustalık açılmaması gerekiyor. Kuleli takımlarda bu ustalık açıldığında hiçbir şekilde bu ustalıktan fayda alamazsınız. Ve ikincisi insan yiyenli takımda da şu ustalık açılmaması gerekiyor. Çünkü insan yiyen dezavantaj bloklama verdiği için hem Clan Boss'un isabet azaltma, zehir vermesini engelliyor, hem sersemletme yedirmiyor takımına. Onun için de bu ustalıktan yararlanamıyoruz. İnsan yiyenli takımlarda şu ustalık, kuleli takımlarda bu ustalık açıldığında hasar biraz daha artıyor arkadaşlar. Şimdi bunu anladık. Peki hangisi daha iyi? Kuleli takım mı, insan yiyenli takım mı? Arkadaşlar insan yiyenli takım bildiğiniz gibi renklerde, özellikle iki insan yiyenli takımlar renklerde problem yaşamıyor. Çünkü herhangi bir şekilde dezavantaj bloklama almadığı için, sersemletme almadığı için sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yalnız söylemiş olduğum gibi herhangi bir dezavantaj almadığı için şu ustalıktan yararlanamıyor ama şu ustalıktan insan yiyenler yararlanabiliyor. Kulede ise durum tam tersi. Yani kulede de işin kötü yanı renk değiştirdiğinde kuleye bile vurabiliyor ve kule sersemletme yediğinde takımındaki kahramanların hız ayarları tamamen bozuluyor ve bunun içinde takımınız, ölümsüz takımınız yatıyor. O yüzden kuleli takımlarda renge göre bir ayar yapmamız gerekiyor. İnsan yeni takımlarda, özellikle iki insan yeni takımlarda pek fazla renk ihtiyacı duymuyorsunuz ama bir insan yeni bir acı sorumlusuna yine renk ihtiyacı duyuyoruz sersemletmeden dolayı. Onun da zaten gerekli ayarlarını videolarımda anlattım. Bu şekilde arkadaşlar. Peki bir de bu işin içinde Sir Nicholas var. Sir Nicholas bildiğiniz gibi insan yiyenin ölümsüzlüğünü veriyor ama herhangi bir şekilde dezavantaj bloklama yapmıyor rakibinin üzerinde. Yani müttefiğin üzerinde. O yüzden de insan yiyenli ölümsüz takımlarda ölümsüzlük verip de dezavantaj bloklama vermeyen ölümsüz takımlarda bu iki ustalıktan da karşı saldırı alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bana soracak olursanız kesinlikle Sir Nicholas'lı ölümsüz takımlar bir tık daha yüksek hasarlar vurabilir bu ölümsüz takımlara göre. Çünkü Sir Nicholas bu iki ustalıktan ekstra karşı saldırı alacak tüm takımı ve tabii ki Sir Nicholas'ı kullanıyorsanız kesinlikle renk uyumuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hız dezavantajı yediğinizde yeşil renkte boss yeşil renkteyken o zaman bir dezavantaj bloklayıcı veya dezavantaj kaldıran bir kahraman koymanız gerekiyor takımın içerisine ki ben Sir Nicholas'ı kullanan biriyim ama iki tane Sir Nicholas'ım olmadığı için maalesef bir Sir Nicholas ve bir tane Dimitria'ydı cücemizin adı. Dimitria ile yapmıştım takımımı ve oldukça da güzel hasar veriyor. Aslında iki tane Sir Nicholas'ım olmuş olsaydı hasarım biraz daha artacaktı. Şimdi şunu diyebilir miyiz? İnsan yenli ölümsüz takımla Sir Nicholas'la ölümsüz takımı kıyaslarsak eğer hangisi daha iyi? Sir Nicholas daha mı iyi diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü Vuruş hasarı Sir Nicholas'ın takımı yüksek hasarlar vurur ama bir renk sıkıntısından dolayı Sir Nicholas'ı takımlar devamlı problemler yaşayabilir. İnsan yenli takımlar, iki insan yenli takımlar vuruş hasarı belki Sir Nicholas'ı takımlara göre biraz düşük olabilir ama hiçbir problem yani renk değişsin, Clan Boss'un rengi mavi olsun, yeşil olsun hiç fark etmez. Hangi renk olursa olsun her renkte de çalışan bir ölümsüz takım. Yani ekstra takım kahramanlarını değiştirmenize gerek yok. O yüzden şöyle bazen kafamda canlandırıyorum. Acaba diyorum iki tane Sir Nicholas ile Batman takımı mı güzel olur yoksa iki tane insan yeniyle mi Batman takımı güzel olabilir? Yani hasar açısından bence kesinlikle Sir Nicholas'lı iki Sir Nicholas'lı takım Batman takımı bence yüksek hasarlar vurabilir ama iki tane insan yeni takım da basit olur bence. Hani basit dediğim yani sizi zorlaştırmaz. Renk değiştirdiğinde herhangi bir kahraman değişikliği yapmadan sabit direktmen hepsinde oto olarak girersiniz. Artık karar sizin arkadaşlar. Yani ama kesinlikle kuleli takımları ben pek fazla tercih etmiyorum ölümsüzler içerisinde. Çünkü kule hem dezavantaj sıkıntısı var, sersemletme sıkıntısı var, hem de bu ustalığı aktif etmeyecek. Can takımın HP'si düşmediğinden bir ekstra karşı saldırı vurmayacak. Haliyle diğer takım ekstra arada bu karşı saldırıları alırken kuleli takım karşı saldırı almayacak. Ve buna rağmen de bir de renk sıkıntısı yaşayacak. En azından Sir Nicholas'ta bu ikisi açık, renk sıkıntısı var. Ama kulede biri açık, renk sıkıntısı var. Evet, şimdi gelelim yapmış olduğumuz takıma arkadaşlar. Şimdi arkadaşımızın hesabına girdim ve yine alternatif olarak iki kule vardı. İki kuleyle bir ölümsüz takım yapabilirdim veya bir kule bir kafa parçalayanla ölümsüz takım yapabilirdim ama ben bir insan yiyenle bir acı sorumlusuyla yaptım ölümsüz takımı. Evet, şöyle gösterelim, acı sorumlusuyla yaptım ölümsüz takımı. Bunu yapmamın en büyük nedeni renklerdeki sıkıntısını biraz daha az yani sorun çözülebilir hale getirmekti. Ve aynı zamanlarda o iki ustalıktan yararlanabilmesi için, daha doğrusu birinden yararlanabilmesi için insan yiyenli ölümsüz takım tercih ettim. Arkadaşlar insan yiyen ve acı sorumlusuyla kanalımda çok fazla ölümsüz takım var. Zaten bu hesapta da bunu göstermeyeceğim ama Clan Boss hasarını verdim. Şu an 30 milyona yakın bir hasar vuruyor da bu hasar çok rahat bir şekilde arttırılabilir. Benim zaten hazırlamış olduğum takım şu an ana kemik kadrosu, takımın ana kemik kadrosunda hiçbir problem yok. Hızlarını, HP ayarlarını yaptım ve kullanmış olduğum sersemletmeci olarak şu an için Ultra Kabus'a göre uyarlamış olduğum kafa parçalayan, yani kafa parçalayan renk sıkıntısında örnek veriyorum mavi, Clan Boss'un rengi mavi olduğunda bu kahramana vurmayacak. O zaman Clan Boss'ta farklı yeşil bir sersemletmeci yapacak kendisi ama ne yaparsa yapsın şu orana uyduğu sürece takımı devamlı olarak çalışacaktır. HP'sini, sersemletme yiyen kahramanımızın HP'sini 51 bine yakın getirsin. Yani 50'nin aşağısına düşmesin kesinlikle. Çünkü insan acı sorumlusunun HP'si yüksek kaldı. O yüzden de bizim sersemletme yiyen kahramanımızın HP'sini bu seviyeye 50'nin 51'in üstüne çıkartmaya çalışsın. O zaman takımı çalışacaktır.
Ve bu şekilde arkadaşlar kafa parçalarını koydum ben ama takıma, yani elinde birçok alternatif kahraman var aslında, yani bunu değiştirebilir. İlla kafa parçalan olmasına gerek yok. Yani değiştirirken de hızına uyduğu sürece, HP'sine uyduğu sürece takımı çalışacaktır. Ve şunu da ilave etmek istiyorum hesabın sahibine. Arkadaşlar daha kalıntılar yükseltmedim. Ben kalıntıları ayarladım. Yani bunları yükseltebilir gönül rahatlığıyla 16'ya atsın. Hasarı da artacaktır ve herhangi bir şekilde yükseltmesi gereken kalıntılarda yükselttiğinde hız değişimi olmayacak. Bunun da bilgisini vereyim burada. Bu kalıntıları yükseltsin yani. Bunlarda sıkıntı yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi zaten hızı kurtarmışız. 16'ya da atsa bir alttan hız çıkmayacak. O yüzden rahat olsun, bunları yükseltsin. Aynı şekilde diğer kahramanlar için de geçerli. Bunları yükselttiği zaman bu kalıntılarını o zaman şey olacak arkadaşlar. Hasarı da artacaktır. Vurmuş olduğu hasarı. Yani şu bir insan yiyen ve bir acı sorumlusu bu takıma hiçbir şey ilave etmese bile dahi kalıntılarını yükseltip ustalıklarını da düzelttiği zaman o zaman arkadaşlar güzel hasarlar, ciddi hasarlar verebilir. Ustalıklarını düzeltmeden yana hani Septimus'ta mesela isabet açılmış. Doğru bir ustalık mı? Doğru olabilir. Ama şu ustalık en azından şurada şu ustalıktan, pardon bundan değil, şu ustalıktan bir ekstra kart saldırı alır. En azından bu ustalıkları açmaya çalışsın. Ola ki hızlardan kaynaklı problem yaşarsa da kalıntılarına giflerle birkaç hız basabilir. Onun da bilgisini vereyim ama hızları, ayarlamış olduğum hızları kahramanlarda bozmasın. Yükseltilmesi gereken birçok kalıntı var aslında. Daha hani ben kuşandım da uğraşmadım. Kalıntılarını yükseltmesini arkadaşımıza bıraktım. En azından hani etkinlik geldiğinde yükseltir ve ustalıklarda da sıkıntılar var. Bunun ustalığını ben açtım da bunda yok da, yani birçok kahramanın ustalığında bunda da yok. İnsan yiyenin ustalığı görmüş olduğunuz gibi yani isabetten açılmış. İnsan yerine ustalık isabetten açılmaz arkadaşlar. İnsan yerine Clan Boss'ta kullanacaksanız savunmadan o karşı saldırıları açmaya çalışın. Bunların ustalığını kendisi zamanla düzeltecektir. CFR oldukça. Septimus'un ustalığında da hatalar var. Onu da düzeltsin. Ve bir sonraki kullandığımız kahraman Fine. Fine'yi de isabete çıkartıp defansa çevirip karşı saldırılar alsın. Zaten gerekli isabet bu kahramanda çok fazla. O yüzden Clan Boss için bu isabet yeter de artar bile. Şu ustalığı da çevirip şuradan defanstan atsın arkadaşlar. Şuradan defanstan atsın. Şöyle defanstan veya dirençten de olabilir. Ama defans daha iyi olur. Defanstan atsın. Şu üzerine önemli olan şu ustalığı atsın yani. Şu ustalığı atsın arkadaşlar. Evet, bu ustalıkları da açtığı zaman ekstra karşı saldırılarla vuracağı hasar da aynı oranda artacaktır. Yani şöyle hesaba baktım ben, yani çok göz gezdirdim. Çok güzel kahramanlar var hesabın içerisinde ve bu hesap her şekilde ilerleyecektir ama maalesef şu an tüm kahramanların kalıntılarını düzenleyemeyeceğim. Çünkü zaten 2 gündür uğraşıyorum bu ölümsüz takımı hazırlayabilmek için, yani HP'lerini, defanslarını oturtturabilmek için ve eksik olan Acı sorumlusunun ustalığı vardı. Onu arkadaşımıza tekrar verdim. Bir günde onun ustalığını açıp hesabı tekrar bana verdi. Ve şu an takımını yaptım. Sorunsuz bir şekilde artık çalışacaktır. Eğer sorunlar yaşarsa, ufak tefek sersemletme sorunları yaşarsa eğer, onu da kanalımda bu renk değişimleriyle ilgili videolarım vardı. O renklere göre de kahramanlar ayarlaması gerekiyor. Bu tarz takımın içerisine girebilecek, Ultra Kabus'ta sokabileceği Şişko Fahrekin var. Onun yanı sıra Badel'i koyabilir Ultra Kabus'ta. Tabii bunları sersemletmeci olarak koysun. Veya Fine var şu an elinde kullandığı. Fine'yi çıkartıp full zehirci de yapabilir perilerle falan. Ona benzer hasarını da değiştirebilir yani. Denemeli şeyle arkadaşlar ölümsüz takım. Yani deneyecek. Tüm kahramanları sırayla denesin. Hangisi daha yüksek hasarları vurursa o takımı tercih etsin. Ama ben zaten ana kemik kadromuzu insan yiyen ve acı sorumlusunda yaptım. Ve kafa parçalayana baktığında da sersemletme yiyecek kahramanın oranını buradan en azından görebilir. Bu orana göre ikinci bir sersemletme yiyen kahraman mı ayarlayacak? O zaman bu kahramanın HP'si kaç? 51.000, 52.000, pardon 51.000 HP'si var. O zaman gelecek Badeli sersemletme yapacaksa eğer bu kahramanın HP'sini 51'e Ultra Kabus'ta kullanacağı için de bu kahramanın şeysini, hızını da 114'e çekip kritik oranını yükseltecek, isabetini de yüksek tutacak ve arkadaşlar bu şekilde ölümsüz takımına dahil edecek ve sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve şöyle hızlı bir şekilde mahzene bir kez daha bakalım, yapması gerekenlerden de biraz bahsedelim. Batman takımı yaparsa eğer Ninja'yı kesinlikle takıma dahil etsin. Bildiğiniz gibi Ninja sadece Batman takımlarında çalışıyor. Çünkü dönüş metre desteği var ve Batman takımında da dönüş metre artması hiçbir problem yaratmayacak. O yüzden Ninja'yı kasmaya başlasın. Çünkü bir tane acı sorumlusuna Batman takımı yapacak. Ve onun dışında şöyle kasması gereken aslında şunların tamamı kasılabilir şu bölüm. Bunlar da güzel kahramanlar. Örümcekte sıkıntı çektiğini gördüm. Örümcek için de arkadaşlar yani 20. bölüm yapmış, 21. bölümden sonra sıkıntı çekiyor. Yani HP yanığı taktiği kullansın. Kadrosuna baktım. Soğuk Kalp ve Septimus'la falan girmiş. Yani max HP'ye göre vuran kahramanlarla girmiş. Dönüş metre düşüren kahramanlarla girmiş. Arkadaşlar 20. bölümden sonra örümcek gerçekten de çok büyük sıkıntı. Çünkü orada dönüş metre düşürtmeler %50 azalıyor. Max HP vuruş hasarları azalıyor. Onun için de en güvenilir yol kesinlikle tüm rakibe HP yanı veren kahramanlar oluyor. Yani şunu kastın örümcek için mesela veya bu kastın Galek, efsanevi Galek HP yanı verebilir ve 25. bölüme kadar da gider arkadaşlar HP yanıyla. Aslında elinde Ren canavarı falan da var ve aslında birçok HP yanı verebilecek kahraman da var elinde. Yani tüm düşmanlara HP yanı veren kahramanı koysun ve yanına da destek türü kahramanlar, Badel gibi, Kule gibi, canlandırma yapan kahraman Drakes Yargıç gibi. Rakibin atağını kıracak kahraman Geyik Şövalyesi gibi, defans arttıracak Şehit gibi, işte Demir Brago gibi bu tarz kahramanları da takıma dahil ederek Örümceğin 25. bölümünü çok rahat bir şekilde geçecektir. Yapması gereken zaten çok basit, söylemiş olduğum gibi sadece ve sadece tüm düşmanlara HP yanı veren kahraman kasıp Örümceğin tüm bölümlerini geçebilir. Ejderha yuvasında sıkıntı görmedim. Ateş Şövalyesi ve Buz Golemi tepesinde de biraz sıkıntılar var. Buz Golemi tepesinde kesinlikle arkadaşlar atak kıran bir kahramanınızın, aynı zamanda defans basan bir kahramanınızın olması gerekiyor. Brogne olabilir. Orada takımınızı koruyacaktır. Ve onun yanı sıra Buz Golemi tepesinde sağlam dirençle mezar büyücüsü, mezar nöbetçisi bunlar da olabilir ve aynı zamanda kule olabilir. Yani bu tarz biraz daha böyle dayanıklı kahramanlar tercih edilebilir ve kesinlikle max HP'ye göre vuran kahramanları Buz Golemi tepesinde kullanmaması gerekiyor. Badel zaten Buz Golemi tepesini geçirecektir. Yani oradaki sıkıntılarını çözecektir. Sadece bu kahramanları doğru bir şekilde kuşanması gerekiyor. Ateş Şövalyesi'nde de biraz daha birinci becerisi tüm düşmanlara, birinci becerisi çoklu vuran kahramanlar tercih etsin. Yine aynı zamanda iyileşme azaltma dezavantajı veren ve rakibin atağını kırıp ve müttefiğinin defansını arttıracak kahraman tercih etsin. O şekilde de Ateş Şövalyesi'ni geçecektir. Arkadaşlar hesap güzel. Sadece kasılması gereken çok fazla kahraman var. Bunları kastığında zindanların bölümünü çok rahat bir şekilde geçeceğine inanıyorum. O yüzden videomuzda çok fazla uzun tutmaya da gerek yok. Zaten güzel bir hesap. Biz ölümsüz takımını yaptık. Artık kendisi bu ölümsüz takımını gün geçtikçe iyileştirecektir. Ola ki ileride bir arayıcı çıkarsa eğer o zaman Batman takımına çevirebilir. Veya ikinci insan yiyen çıkarsa eğer iki insan yiyenli ölümsüz takımlarına çevirebilir. O şekilde ayarlayabilir. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bildiğiniz gibi takipçi hesabı inceleme videolarını sadece çekilişle ve katıldan en yüksek abonelikle destek olan arkadaşlarımızın hesabını inceliyorum. Ve bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.